Herkese merhaba, ben Şenol. Terratech'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bayağı uzun zamandır bu bende yüklü. Bir ara yayında baktım. YouTube'a da en azından birkaç bölüm çekerim. Kanalımızda bulunsun dedim. İlginç oyun. Çok ileri doğru ne oldu en ufak fikrim yok da başlangıcında en azından oldukça ilgi çekici. Gördüğünüz üzere robotlar üzerine mi diyeyim artık, nasıl tarif edilir emin de değilim. Neyse, yeni oyun diyelim abi. Mücadele, yaratıcı mod, sumo, yarış modu. Diyor ki mücadele herhalde benim oynayacağım. Twitter, skip, tutorial TR. Galiba, emin değilim. Tutorial olur. Seed. En ufak fikrim yok. Play TR. Türkçe manasında herhalde TR. Server muhabbeti var. Aha, bismillahirrahmanirrahim. Dağıtım birimi bla bla bla. Gezegen düşüşü durum 2'ye bla bla. Dikkat, inceleme göre alfa hashtag bla bla. Acil iş yapılıyor. Acil kurtarma. Ya yine düşüyoruz yani, uzun lafın kısası. Evet. Sıkıntı. Düşemiyoruz da galiba. Düşüyoruz, düşüyoruz. Merhaba. <laughs> Aa, bu kadarla mı düşüyorduk lan? Ha yok, birkaç parça veriyor. <laughs> Şu bizim core diyebilirim herhalde. Ne bileyim, kafama göre adlandıracağım. İşi bilenler var çünkü illaki ismini falan söyler. Diğer taraftan videoya yorum çıkar. Keyfiniz bilir. Sıkıntı yok. Reassemble your tech. Türkçe değil miydi lan bu? And press B to release. Tamam. Şimdi bu çevredeki parçaları buna yapıştırıyoruz. Etrafında istediğin gibi dönebiliyorsun. İstediğin zaman bu şekilde uçar hale getirip şettirebiliyorsun. Şöyle olur mu? Olur. Niye olmasın? Anında sana lastik. İlk başta olduğu kadarıyla bir kamyon tır falan yapalım. Açıkçası şu olabilecek en acınası <laughs> versiyon, onu peşin peşin söyleyeyim. Hani çok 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 daha ötesi oluyor bu arkadaşın. Bunu boşver. Şöyle yapsam, bunu arkaya koysam, nelerimiz var burada? Aha, piu piu var. Arka lastik koyalım. Neden olmasın? Şu maden zavazingosu. Bir dakika. Bu da atışı diyor. Çevirme tuşu. Emin değilim. <laughs> Çevirme tuşu vardır bunun da. Q, E, R, C, V. G. Tamamdır. G. Bu kadar mıyız? Burada bir şey yok. Orada bir şey yok. Galiba bu kadar. Release. Tata aracımız. Bunların health'leri var tabii. Kırmızı kırmızı yanıp sönüyoruz. Şu anda sıçmış durumdayız.
Bir dakika şimdi normal. Ha, space'e bastığın zaman her şeyi çalıştırıyor. Öndeki matkap da dahil. <laughs> Harbiden acı nasıl ya şu an. Alamıyorum bile bunları. Doğal olarak üstüne bir maden zavazingosu falan lazım. Uzun lafın kısası böyle farklı farklı madenler toplayarak belli yerlerde para. Uh-oh. Lan oğlum benim bir şeyim yok da. Hayır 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 hayır. Hayır. Hocam ayıp oluyor. An. <laughs> Tamam hallettim onu. Ekstra lastik. Olur. Direkt yapıştırabiliyorsun da veyahut istersen işte yapıyorsun. Öyle gelir misin abi şuraya? Yapıştırıyorsun. Sen gel bir tane daha blok blok bloktur. Allah bereket versin. Lastik 1 2. Aa, bir tane daha matkap. Dursun şimdilik. Bunların nakite çevirebiliyor musun? O ışık galiba. Emin değilim. Ama ekstra bir güç kaynağı falan istemiyor. Koyabildiğim kadar üstüne koyuyorum. Bu kadar galiba. Hoppa, büyüdüm ben. 5 tane. 4 kare <laughs> simetrik olacak ya anasını satayım. Onun için yani başka türlü yapamıyorum. 4 kareyle yapabilirdim bir şey de. Merhaba. Yine mi ya? Hadi kapışalım. Kapışalım. Aha, ters döndün yavrum. Kor olanını parçalayacaksın. Olay o. 6 parça. Bilmiyorum bununla... Ya gel şöyle. Şu anda bununla uğraşmak ne kadar mantıklı emin değilim ama Allah. Şöyle bir aldım mı bunu? Şöyle yapsam. Yok. Seni şuraya. Şöyle bir yüksel bakayım. Hallelujah gibi. Şu şekilde. Hani maksat kor olanı sağlama almak çok mu saçma olur? Yo. Al abi. Oha ne oluyor oğlum? İn aşağı, manyak mıdır nedir? Niye o kadar yukarı çıkıyorsun? Tamam. Abicim sen şöyle geliyorsun. Eyvallah. Bir ton lastiğimiz var. Ama o yanlış lastik. En azından yanlış yere koyuldu. Şöyle koy. Böyle koy. İşi bilenler kafayı yiyordur şu anda. Kendimce yapıştırıyorum işte. İki tane de madenimiz var galiba. Tamamdır. Al sana piu piu. Başka şöyle önden doğru ateş ederiz ya. İşin özünde değil mi? Işık. Hadi öne bir tane de ışık koyalım. Arkaya lastik koyalım. Bu lastikleri ne yapayım ben şimdi? Tutayım mı? Bu kadar lastik bana yeter herhalde. Çünkü hani ekstra sağa sola kare alırım. Lastikler işimizi görür. Kırmızı yanıp sönen lastik oluyor mu? Emin değilim. Galiba olmuyor. Al sana ışık. Silah olmadığı sürece gerisinin çok da bir önemi yok ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Değil mi? Herhalde. Hatırlamıyorum. Biraz oynadım zaten. Merhaba. Çıkamıyorum ki.
Bunu ne yapacağım? Ya bunu alacağım ben. Aa bu şey neydi bu? Bir dakika dur bakayım. Oh God. Ne oluyor lan? Ha, güç hücresi bu herhalde. Tamamdır. Just powered up. Ha, bu bubble'ın içine... Ha, şu solar sistemi abi. Jeneratör gibi düşünün. İlk başta diktiğimiz. Şu yanındaki de health kalkanı. Bunun içine geldiğim zaman bak health'lerim doluyor. Görüyor musunuz? Hatta ve hatta bu arkadaşı şöyle koyuyorsun. Health'in gittiği zaman çalışıyor. Ama enerjisini doldurmak istiyorsan şu arkadaşla birlikte yere dikiyorsun. Tekrar health'ini dolduruyor. Bu ne kadar mantıklı geldiyse. E tamam, onu hallettim şimdi. Şimdi ne yapıyorum? Biraz da adam mı vuruyorum? Bam bam bam. Orada soru işareti var. Find your radar. Ben kameramı güzel yere koymuşum. Eyvallah. Biraz parlak gibiyim. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Bir tık parlak olmuş. Ayarlamıştım. Bazı oyunlarda mikrofonu resetleme durumu var ya mesela. O çok ilginç. CS yapıyordu onu. Kafayı yedirtiyordu bana. Ayarlıyorsun falan. CS'ye giriyorsun. Çat. Windows'un mikrofon ayarını tamamen resetlemiş. Bunda da kamerayı mı resetlemiş? Veyahut da ben unutmuş da olabilirim. Aha. Ne kadar güçlüsün? Ben çok güçlüyüm. Şu anda fena değilim en azından sana göre. Dağıtırım. Senden silah alırım abi. Küresini... Allah. Ya parçala şunu ya. Kırabiliyorsun. Herhangi bir silah yok. Açık açık söyleyeyim. Muhtemelen silah kaçıracağım. Sakin olun. Sıkıntı değil. Yani şu leveldeki silahlar öyle aman aman önemli değil. Deli gibi zaten bulabiliyorsun. Çok güçlü silahlar da değil. Yani. Hoş sanki 50 tane levelini görmüş gibi. Bir iki üstünü falan gördüm ya böyle büyük. Baya baya bunların hani atıyorum 4 kürenin birleşiminden oluşan şeylerden. Ulan tam da ortaya koymuşum de. Şu dördünün birleşiminden oluşan tek küre olarak. Değişik değişik marka model. Marka olarak geçiyor galiba. Gel bakayım. Arkaya mı koysaydım? Ya buradan doğru tamamlarız ya. Gel böyle. Bak genişletiyoruz. Şişiyoruz. Şişkolaşıyoruz. Sen de gel. Sen bana lazımsın herhalde. Neydi bu? Anten uydu. Ya bu şeydeyken tamir etmiyor muydu ya? Allah Allah. Aa, pil falan mı gerekiyordu acaba? Belki de. Neyse şu an tamir oluyorum. Sıkıntı değil. Üstüne getirdiğinde falan böyle health gösterme gibi bir şey yok. Anladığım kadarıyla. Kıçımı sokmaya çalışıyorum ama soktum. Lastikler falan da parçalanıyor. GZ tebrikler. Halletmiş olduk. Hoppa. Tamamız. Daha nevale toplamaya başlamadım. Ya çekil önümden. Nevale toplamaya başlamadım bile. Şimdiki soru işaretim anda orada.
Ortaya iki tane daha şey lazım ya. Uzunlamasına da yapabilirdim de dönüşü falan problem. Bu noob serisinden mümkün mertebe hızlı kurtuluruz muhtemelen, sıyrılırız ya. En mantıklı hareket o olur. Hani boşu boşuna bu noob alet edevatı. Yani kasıyorsun kasıyorsun bilmem ne kadar büyüttüm falan ilk oynadığımda bilmiyorum tabi. Büyüttüm büyüttüm büyüttüm, her biri tek parça tek parça, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ondan sonra bir gördüm böyle, abartmıyorum size, hani şunlardan 4-8 tanenin birleşimi tek küre. Düşün. Dev gibi dozerler falan, canavar şeyler. Önünde kepçeler mepçeler bir şeyler bir şeyler. Böyle biraz Transformers Optimus Prime Lego. Mesela ne bileyim ne şekilde <laughs> tarif edilir emin değilim. Bayağı tamamen kendine özgü bir oyun ya. Hani bu tarz bir oyun hiçbir şeye benzetemedim ben. Ne yapayım? Pil var orada. Aha da pil. Evet. İşte bu. Tamam. Şunu dikiyorsun. Anında pili çakıyorsun buraya. Oha, hemen doldu mu? Bu kadar mı hızlı? Al pil. Görüyor musunuz? Üstünde şarjı var. Sürekli mi çalışıyor ya? O bir canım gittikçe falan değil mi? Galiba sürekli çalışıyor. Tamam, şu anda yani hani bir yere dikmeden de repair yapabiliyorum. İşin güzel tarafı. Dönüşlerim biraz problem. Dönüşler bir tık problem. Şunu da parçalayayım ama ya. Değil mi? Dur, dur. Ya müziklerden telif olacak mı acaba? Onu da hiç düşünmedim ha. Gel lan böyle, onlar benim. Diyeceğim de bir şey kalmadı ki. Patlayamadı herif ya. Ama silah var. Olur. Silahlar var. O ne? Ha, uydu. Aynı uydu. Tam olarak ne işe yarar bir şey diyemeyeceğim ama. Abi şu ışığı kıça tak. Olmasa da olurdu ya. Veyahut uğraşmayayım diyordum ama. Hadi uğraşalım. Şu küreyi hop. Şöyle çak. Işığı tekerleği böyle koy. Bir tane daha küre. Hadi be, tek küre mi var? Ups. Neyse, silah olarak bu var. Uydu. Galiba bir tane yeterli ya. Bir işe yarayacağını sanmıyorum ikincisinin. Çok saçma oldu ama be, tek küre ya. Bir tane daha matkap ucu var. Ama dediğim gibi bunu değiştireceksem çok da bir önemi yok ya. Ama belli mi olur? Belki bununla bir miktar amelelik yapmak gerekiyor olabilir. Hatırlamıyorum gerçekten. Hocam bu böyle olmuyor. Bu benim kafayı kırdırır. Ben böyle yapamam. Oraya değil ya. Heh, böyle tamam. Bu böyle, o öyle. Işık kalsın. Işıklar kalsın. Anten bir tane var. Yeter herhalde. O da kalsın. Tamam, al sana anten.
Onun dışında oradaki teker silahlar bunlar arka arkaya maalesef o şekilde çalışmıyorlar. Onun yerine şu dönüyor muydu? Yani şey olarak dönüyor muydu derken şey olarak dönüyor şu anda biliyorum da. O şekilde çalışmaz o. Hadi tamam, o da arkaya baksın. Bu galiba sektirerek atıyordu gibi bir şey. Yani şunlar düz atıyor. Aynen. Şu galiba daha fazla vuruyor ama onlar kadar ileri atmıyor gibi bir şey. Arkamdan gelen olursa sıkar ya. Tamam, böyle 4 tane birden sıkabiliyorum ben. Nice. Tamam. Zaten soru işaretine gitmem gerekiyor. Aha pil bitmek üzere yalnız ha. Gittiğimiz yerde büyük bir savaş çıkmaz değil mi? Ama diğer taraftan ben tırsıyorum. Şöyle çak. Abi silah bunun üzerinde olmaz ama ya. Çünkü bunu ben sürekli tak çıkart yapacağım. Şöyle olur. Şöyle olur. Uydu nereye koyduğumun çok bir önemi yok. Ama o pili şarj edelim. Ne olur ne olmaz abi. Sıkıntı olur falan. Yani çok çabuk yalan olabilirsin tahmin ediyorum. Biraz güçlü bir şey. Ki oluyordu. Al canım. İnşallah teli sokmaz. En kötü ilk bölümde olayı çözmüş olurum. Bir dahaki bölüme müziksiz artık. Aa bak görüyor musun? Sarhoş gibi. <laughs> Geri zekalı. Aa mala bak. Ne yapıyorsun lan? Of çok kötüsün. Noob ya. Benim gibi pro'nun karşısında tabii hiç şansı yok. E o zaman şimdi görelim işimizi. Pıt. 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 Gel seni de kullanalım. Çünkü bir tane daha fazladan küremiz var. Yani teknik olarak iki tane fazladan küremiz var. Buralarda herhangi bir silah yok. Onlar tekerlek, onlar tekerlek. Matkap ucu var. Bu ne? Matkap ucu, matkap ucu. Yani bütün silahlarını patlatıyor muyuz direkt ya? Daha fazla silah istiyorum. Silahlar bir de enerji yemiyor ya. Her yere silah. Her yere dediğim... Aha. Bir tanesi benimmiş lan. Bir dakika, matkap ucumu alabilir miyim? Ne zaman çıkarttım ben o matkap ucunu? Hatırlamıyorum. Tamam. Çiv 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 çiv. Burada ne yapıyoruz? Merhaba. You are back at the crash site. Good good. Aynı noktaya mı geri getirdim beni? Neden? We are sending down your delivery crate. Delivery crate? Merhaba. Yukarı bakamıyorsun. Bu kadar. Yukarıdan geldin. Oo. Oy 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 oy. Boşuna mı uğraştım lan ben? Ekstra pil verdiler. Ekstra health doldurma zavazingosu verdiler. Ekstra büyük tekerlek mi verdiler? Kaç tane büyük tekerlek var? 1, 2, 3. Oğlum ekstra şey de var burada.
Şimdi 1, 2, 3, 4 tane tekerlek var. Ki o tekerleklere şöyle bakacak olursak. Kesinlikle çok daha iyi. O zaman ben bu tekerlekleri sallayayım mı? Ne yapayım yani? Onu mu diyorsun? İşin özünde o tekerlekler bir boka yaramıyor. Artık bunları kullan gibi bir durum var herhalde. Çekil ya. Şunu kullanacağım buraya da. Değil mi? Öbürleri artık bir bok... Oha. Oha, hızlandı lan. Öbürleri de alta yaramıyor. O zaman ben şunu bir toparlayayım ya. Uyuz olanlar olur düzgün yapacağım diye uğraşırken. Abi işin ucunda çok da düzgün yapmadım yani. Biraz geniş yapayım dedim. Bütün silahları öne koyayım. Rahatlıkla pıtı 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 sıkarım diye de. Çok da simetrik olduğu söylenemez. Özellikle şu kepçenin pek bir amacını kavradığımı söyleyemem ya. Bana biraz gereksiz geldi ki iki tane uyduyu ne yapacağım? Ya şu silah işi bozuyor biraz ya. Gel hadi gel. Sen böyle dur. Sen böyle dur. Sen de böyle dur. Ya ön taraf tamamen... Aslında şu an araç tamamen simetrik. Bunu işte <laughs> böyle koydum, çok saçma oldu. Ne yapayım? Aklıma başka fikir gelmedi. Al hadi şunu da arkaya koyayım şöyle. Ondan başka yok değil mi? Bunların hepsi normal tekerlek. Yani. Sadece bir tane silah var burada. Bunu koyacak yer bulamadım. Onu da şöyle koyuyorum. Çuv çuv çuv. Bulursam ondan bir tane daha yana da koyacağım. Hoş, öldürdükçe muhtemelen zaten bu darma duman olacak. Ayrı konu da. Ne yapıyorum şimdi? Rebuild and leave. Rebuild and leave the area. Ha, buradan uzaklaşayım yani. Rebuild dediğin. Tamam. Trading station. Gidiyorum o zaman. Korna falan yok değil mi? <laughs> Korna. Korna var mı lan buna? Korna. Mi mi. Ne bileyim, komik olur. Hatırlamıyorum. %99 bakmışımdır kornaya. İşin acayip kısmı var ya, trafikte de korna çalınmasına uyuz olurum ha. İşte oyunda demek ki yani. Burada stresimizi atıyoruz. Çıldırtıyorlar ya. Oğlum arkada, hemen arkanda eli kornanın üstündeki çoğunlukla taksiciler yapıyor. Saniyesinde korna basıyorlar. Kırmızı gittiği an yani. Ups. Saniyesinde. Işınlanayım mı be pezevenk? Hep böyle hayalim vardır yani, böyle süper güçlerin olacak, ineceksin arabadan, kaportayı açacaksın, sökeceksin kornayı oradan. Abinin eline vereceksin işte. Neyse o kadarla bırakayım. Ve hatta böyle manyak bir şey olacağım, böyle beyzbol sopasıyla falan öyle geyikler oluyor ya. Merhaba. İşte takas mekanı burası. Tata bu arkadaşı. Nereden? Ne oluyor lan? Bomba.
Bir şey geliyor. Merhaba. Hadi be! Aa, bunu hatırladım. Bunu hatırladım. Bunu hatırladım. Bunu hatırladım. Bunu hatırladım. Bu beni darmaduman etmişti. Hatırladım. Tamam. GSO lisans geliştirme sınıf 2. Devam et. Tamam. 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 Bu arkadaş işte hani of, burada yine bayağı iş var. Bu arkadaş galiba ilk seferinde beni öldürmüştü, biliyor musun? Şaka değil yani bu. İlk seferinde beni öldürmüştü bu. Hala bunu öldürmem gerekiyor galiba. Şunları kenara çekeyim. Şöyle gideyim. Bak kilitleniyor bunlar. Şu ortadakini öldüreceğim. Ha, bitti mi? Tamam, alabiliyorum. Bu ne? Player tag. Aa, bu kitleme olayı. Kitliyordu bu. Bunun bir kitleme olayı falan. Yalnız burada bayağı bir küre var. Silah da var. Ki sağ sola özellikle koymak istemiyorum. Çünkü bunları indirip indirip duracağım. İleri doğru bir kurulu sisteme falan da geçebiliyorsun. Aha bak, çiftli. Matkap. Koruma paneli. Herhalde yok. Işık paneli. Koruma paneli. Emin değilim. Ne işe yarıyorlar? Artık buradan alışveriş yapabiliyorsun. Neresinden dersen buraya maden getiriyorsun. Maden karşılığı belli bir şey alıyorsun falan. Right click. Strike out. Görevleri buradan alıyorsun. Görev yapıyorsun. Artı alışveriş de yapabiliyordum bundan galiba ya. Olay sadece görev değildi. Bilmiyorum, belki ilk başta lisans falan alman gerekiyordur. Hatırlamıyorum dediğim gibi. Bir süre oynadım da bayağı oluyor oynayalı. Aynen, belki görevi ilk başta yapmam gerekiyordur. Gideceğim, şeyleri tokatlayacağım falan da. Şey yaparım ama. Ben bir dahaki bölümün başına bu küreleri falan da hepsini toparlarım. Bunu çok fazla geliştiremem abi. Olup olacağı bir 3 aşağı 5 yukarı budur da. En azından şu pilleri falan doldurmak lazım. Ki kesinlikle bu abi hop bu şekilde işlemez. Yanlara birer tane küre koyup arkaya bir sıra daha koyabilirim herhalde. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, rahat rahat 7. 5, 6, 7. Tam cuk oturuyor. Cuk. Bildiğin cuk oturuyor. Tabii şu ikili beni muhtemelen kanser edecek. Ayrı konu. Nereye koyarsam <laughs> koyayım. Olmayacak. Yani neresinden bakarsan bak bu arkadaş.
Her türlü beni uyuz edecek. Belki ortaya dizerim. Dediğim gibi biraz fazla uzun uğraştırır beni bu. Ki aha sağ kliği de burayı gösteriyor. Şimdi mi gösteriyorsun? Neden? Bu şekilde bırakınca bir şey oluyor mu acaba? Aha olay da bu. Buraya malzemeleri getirdikçe belli bir para birimi, bir şeyler öldürdükçe falan da geliyor galiba. Belli bir para birimim var. Şu aşağıda neredeyse 6000'imiz var. Mesela küpün tanesi ki sonsuz şekilde satın alabiliyorsun. Tanesi 126'ya satılıyor. Silah 8 tane alabiliyorsun diyor. Veyahut da bu benimki mi lan? Sanmıyorum. Nasıl satın alacaklarım? Sadece tıklayamıyorum niyeyse. Şuna bas diyor ondan. Ha, gimbal toplayıcı, malzeme toplayıcı. Anladım, tamam. Malzeme toplayıcıyı al diyor. Şu madenleri tutuyor. Bunlardan birkaç tane alıyorsun. Üstüne full maden yığıyorsun. Geliyorsun buraya madenleri veriyorsun şeklinde işliyor. Hatta temizinden dur bakayım. Çekil. Ne var önümde? Bir şey. Silah pardon. Bunlar inşallah gitmiyor. Ne kadar süre kalıyorlar burada emin değilim. Onun için çok da uzaklaşmak istemiyorum ama şunu da göstereyim yani. Şöyle kırdın. Hop. Arkadan tutuyor, görüyor musun? 5 tane tutuyor her biri. Bunlardan ben birkaç tane alırım. Muhtemelen. Yanına da geldiğin zaman hop alıyor böyle. Cıp cıp. Getirdiğin maden kalitesine göre de para veriyor. Böyle de maden kasıyorsun. Bu sadece ilk başlangıç şirketi diyelim. Onun için sadece bizim üzerimizdeki savazingolardan veriyor. Muhtemelen bundan bir miktar yapıp direkt diğer trade'lere gidelim. Orada farklı farklı tipte araçlar, silahlar vesaireler var. İlginç oyun. Birkaç bölüm illaki oynarım. Üf, ne kadar oynayacağım da bir nevi size kalmış ya. Ama eğlenceli, fena değil. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.